Bu bir savaş belgeseli değil. Daha çok savaşın neden çıkmaması gerektiğini anlatan bir belgesel. Çünkü 21. yüzyılın en büyük paradoksu şu. Kimse açıkça savaş istiyorum demiyor ama neredeyse herkes sanki yarın sabah bir kriz patlayacakmış gibi hazırlanıyor. Gecenin bir yarısı ekrana düşen uydu görüntüleri, limanlara yanaşan gemiler, fabrikalarda 3 vardiya dönen üretim hatları, haritaların üzerinde sessizce kayan insansız araçlar. Dışarıdan bakınca bunlar rutin gibi görünüyor. Ama dikkatle bakınca dünyada yeni bir dönem başladığını fısıldayan işaretler bunlar. Caydırıcılık dönemi, savunma yüzyılı, savaşın kendisinden çok savaş ihtimalinin yönetildiği bir çağ. İlk olarak öncesini hatırlayalım. Soğuk Savaş bittiğinde birçok toplumda bir rahatlama dalgası yayıldı. Tehdit azaldı, duvarlar yıkıldı, dünya tek bir pazara dönüştü. Hissi devletlerin reflekslerini de değiştirdi. Savunma bütçeleri kısmen geri çekildi, stoklar küçüldü, üretim kapasitesi gerekirse bakarız mantığıyla yavaşladı. Küreselleşmenin kuralları ise bambaşkaydı. En ucuz nerede üretiliyorsa oraya kay, en hızlı nereden geliyorsa oradan getir. Tedarik zincirini ince bir kablo gibi bütün dünyaya yay. Bu model barış zamanında verimliydi ama kriz zamanında kırılgandı. Ve en önemlisi savaşın biçimi değişirken birçok ülke hala savaşı eski görüntülerle düşünüyordu. Tanklar, cepheler, üniformalar. Oysa yeni dönem görünmez alanlarda büyüyordu. Siber ağlarda, veri merkezlerinde, tedarik hatlarında, limanlarda, enerji koridorlarında. Sonra eşikler geldi. 2008'de finansal kriz, ekonomi dediğimiz şeyin aslında ulusal güvenliğin omurgası olduğunu hatırlattı. 2010'larda enerji, teknoloji ve bilgi akışları devletlerin dış politikasının sessiz silahlarına dönüştü. 2020'lerde ise kırılma daha netleşti. Pandemi, tedarik zincirinin ne kadar kolay çözülebileceğini gösterdi. Ardından Ukrayna Savaşı, modern bir çatışmanın sadece cephede değil, sanayide ve stoklarda kazanıldığını ortaya koydu. Bir savaşın kaderini bazen bir teknoloji değil, yeterince üretim yapabilme kapasitesi belirliyordu. Yani savunma artık sadece asker sayısı değil, sanayi gücü, lojistik, enerji güvenliği ve toplumsal dayanıklılıktı. Şimdi bugüne gelelim. Bugün savunma harcamaları dünyanın nabzını en çıplak şekilde gösteren göstergelerden biri haline geldi. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün verilerine göre dünya askeri harcamaları 2024'te 2 milyar 18 trilyon dolara çıktı. Bu artış yıllık bazda çok sert bir yükseliş anlamına geliyor ve harcamalar 10 yıldır aralıksız artıyor. Bu sayı tek başına bir şey söylemiyor gibi görünebilir. Ama aslında bir itiraf. Devletler risk algısını kalıcı biçimde yükseltti. Yani geçici bir gerilim değil, uzun süreli bir güvenlik rekabeti bekliyorlar. Bu yüzden hazırlık artık geçici bir kampanya değil, devletlerin yeni normaline dönüşüyor. Peki ülkeler neden birbirleriyle anlaşma yapıp caydırıcılıklarını artırmak istiyor? Çünkü yalnız kalmak pahalı. Çünkü tek başına savunma sadece bütçe değil, teknoloji, üretim, istihbarat, diplomasi ve zaman demek.
Ve en kritik unsur, inandırıcılık. Caydırıcılık, düşmana ben güçlüyüm demekle kurulmaz. Düşmana saldırırsan bunun bedeli öngöremeyeceğin kadar büyür duygusunu vermekle kurulur. İşte ittifakların gerçek işlevi burada ortaya çıkar. Sadece askeri işbirliği değil, belirsizlik üretmek. Bir ülkeye dokunmanın maliyeti onun ordusuyla sınırlı kalmasın diye, onun arkasındaki ağla birlikte düşünülsün diye. NATO'nun savunma harcamalarında %2 eşiği etrafında yürüyen tartışmalar bu yeni dönemin sembollerinden biri. Çünkü %2 artık sadece teknik bir oran değil, siyasi niyet beyanı gibi okunuyor. Ben bu ittifaka gerçekten yatırım yapıyorum demenin ölçüsü haline geliyor. NATO'nun kendi değerlendirmelerinde 2014'te bu eşiği aşan ülke sayısının çok az olduğu, sonrasında ise hızla yükseldiği vurgulanıyor. Bu tablo, ittifakların kağıt üstünde değil, bütçede güçlendiği bir döneme işaret ediyor. Yani caydırıcılık artık toplantı salonlarında değil, üretim hatlarında, mühimmat depolarında ve tatbikat alanlarında kuruluyor. Avrupa cephesinde daha da çarpıcı bir dönüşüm var. Savunma yeniden sanayi politikası haline geldi. Avrupa Komisyonu'nun mühimmat üretimini artırmaya dönük programları bir gerçeği açık ediyor. Modern savaş, mühimmat tüketiminde bir endüstriyel maraton. Bu yüzden Avrupa üretim kapasitesini artırma hedeflerini ve tedarik zinciri darboğazlarını aşmaya dönük paketleri gündemine aldı. 1 milyon, 2 milyon mühimmat gibi hedefler aslında bir sayıdan ibaret değil, krizde sürdürülebilirlik arayışının adı. Ve bu arayış şirket anlaşmalarında da somutlaşıyor. Avrupa'da barut ve 155 mm gibi kritik kalemlerde yeni tesis yatırımları konuşuluyor. Ülkeler üretimi kendi topraklarında büyütmeye çalışıyor. Çünkü ders alındı. Depodaki stok bitince dışarıdan yetiştirmek her zaman mümkün olmuyor. Hint-Pasifik'te ise caydırıcılığın dili daha çok teknoloji üzerinden kuruluyor. AUKUS gibi düzenekler klasik ittifaklardan farklı bir şeye işaret ediyor. Sadece birlikte durmayacağız, birlikte üreteceğiz, birlikte geliştireceğiz, birlikte entegre olacağız. Yapay zeka, otonom sistemler, siber kabiliyetler, denizaltı harbi, elektronik harp. Bugünün güvenlik mimarisi giderek daha fazla yüksek teknoloji ortaklığına benziyor. Çünkü günümüzde caydırıcılık sadece kaç tankın var olduğu değil, sensörlerin, veri işleme kapasitenin, ağlarının, yazılımının ve sahadaki otonom araçlarının ne kadar hızlı uyum sağlayabildiğiyle ölçülüyor. Ama tam da burada savunma yüzyılının en kritik gerilimi ortaya çıkıyor. Teknoloji hem güçlendiriyor hem de kırılganlaştırıyor. Bir sistem ne kadar karmaşıksa o kadar fazla zayıf halka taşıyor. Bir ülke savaşmadan rakibini zayıflatmak istiyorsa artık cephe aramıyor. Enerji altyapısına, iletişim ağlarına, finans akışına, uydu bağlantılarına, veri merkezlerine bakıyor. Siber saldırılar, dezenformasyon ve ekonomik baskı, ateş edilmeden yürütülen çatışmaların standart araçları haline geldi. Bu yüzden yeni çağın caydırıcılığı sadece silahın gücü değil, toplumun dayanıklılığıdır. Krizde elektrik kesilirse ne olur? Bankacılık aksarsa ne olur? Lojistik kilitlenirse ne olur? Bugünün stratejisi bu soruların cevabını da içeriyor. Bu nedenle ülkeler artık iki şeyi aynı anda yapıyor. Bir yandan sıcak savaşı caydırmak için klasik güç unsurlarını büyütüyorlar. Diğer yandan gri bölge dediğimiz alanda saldırıya açık noktalarını kapatmaya çalışıyorlar.
Sınır ihlalleri, vekil aktörler, denizlerde baskı, hava sahasında sürtüşmeler, siber saldırılar, bilgi operasyonları. Bunların hepsi açık savaşın altındaki basınç katmanları gibi. Dünya tam da bu yüzden savaşsız savaş dönemine benziyor. Savaş kelimesi söylenmiyor ama gerilim sürekli yönetiliyor. Peki sonrası 2030'lara giderken dünyayı ne bekliyor? Birinci olasılık, yüksek savunma harcaması ama düşük sıcak savaş. Yani herkes pahalı bir sigorta öder, büyük çatışma çıkmaz. Bu senaryoda ittifaklar, teknolojik entegrasyon ve üretim kapasitesi caydırıcılığı besler. Fakat bunun bedeli vardır. Ekonomi üzerindeki yük, sosyal harcamalarla savunma arasındaki gerilim ve toplumda neden bu kadar harcıyoruz sorusu. Savunma yüzyılı sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi bir stres testidir. İkinci olasılık yanlış hesap ve kazadır. Caydırıcılık arttıkça sistemler daha tetikte olur. Erken uyarı mekanizmaları, insansız sistemler, otomatik karar destek yazılımları bir krizi olduğundan büyük gösterebilir. Bir siber saldırı, bir provokasyon ya da yanlış okunan bir hareket tırmanmayı tetikleyebilir. Bu yüzden geleceğin en kritik konusu silah sayısı kadar kriz yönetimi kanalları olacak. Büyük güçler arasında iletişim koptuğunda caydırıcılık bile riskli bir oyuna dönüşebilir. Üçüncü olasılık ise bloklaşmanın kalıcılaşmasıdır. Teknoloji savaşlarının, tedarik zinciri ayrışmasının ve enerji rekabetinin hızlandığı bir dünyada İttifaklar sadece askeri değil, ekonomik duvarlara da dönüşebilir. Bu küresel maliyetleri artırır. Maliyetler arttıkça iç politik baskılar büyür. İç politik baskılar büyüdükçe dış politika daha sertleşebilir. Yani savunma yüzyılının bir yüzü dış tehdit, diğer yüzü iç dayanıklılıktır. Devletler sadece sınırlarını değil, toplumlarının sabrını da yönetmek zorundadır. Ve belki en sarsıcı soru şudur. Savunma yüzyılı gerçekten güvenlik mi üretir? Yoksa güvenlik ararken daha büyük bir kırılganlık mı oluşturur? Bazı analizler okyanusların daha şeffaf hale geldiği, sensör ağlarının ve yapay zekanın denizaltı gibi klasik gizlilik avantajlarını zayıflatabileceği bir gelecekten bahsediyor. Bu doğru çıkarsa bugün yapılan milyarlarca dolarlık yatırımın anlamı değişebilir. Bu savunma planlamasının en acı gerçeğidir. Gelecek çoğu zaman bugünün projelerini geç kalmış hale getirir. O yüzden devletlerin yeni stratejisi sadece daha çok almak değil, daha hızlı uyum sağlamak olmak zorunda. Türkiye gibi jeopolitik olarak kritik ülkeler için bu çağın anlamı daha da derindir. Çünkü coğrafya seçenekleri daraltır, riskleri büyütür ama aynı zamanda manevra alanı da verir. Bu dönemde savunma kapasitesi sadece askeri bir tercih değil, diplomasi masasında pazarlık gücü, krizlerde denge unsuru ve ekonomik bağımsızlığın bir parçası haline gelir. Fakat aynı zamanda her savunma hamlesi komşu algılarını, ittifak ilişkilerini ve iç ekonomik dengeleri de etkiler. Savunma yüzyılında güçlü olmak yetmez, güçlü görünmenin sonuçlarını da yönetmek gerekir.
Sonuçta bugün yaşadığımız şey basit bir silahlanma hikayesi değil. Bu, sistemin kendini yeniden kurma hikayesi. Bir tarafta üretim hatları büyüyor, bütçeler yükseliyor, ittifaklar sıklaşıyor. Diğer tarafta dünyanın sinir sistemi, enerji, data, lojistik daha kırılgan hale geliyor. Yani caydırıcılık güçlenirken aynı anda yeni zayıf noktalar doğuyor. Bu çağın en büyük ironisi bu. Savaşın çıkmaması için kurulan düzen yanlış yönetilirse savaşı daha olası hale getirebilir. Şimdi soruyu yeniden soralım. Savunma yüzyılında mıyız? Evet. Çünkü devletlerin dili değişti. Barış artık dilek değil, maliyetli bir proje. Ülkeler anlaşma yapıp caydırıcılıklarını artırmak mı istiyor? Evet. Çünkü yalnız kalmak artık sadece zayıflık değil, stratejik bir risk. Fakat asıl soru bundan sonra başlıyor. Bu caydırıcılık dünyayı daha güvenli mi yapacak? Yoksa bizi her an tetikte yaşadığımız daha kırılgan bir dengeye mi kilitleyecek?